Ayrı bir ülke anlatıyorsunuz. Ülke böyle büyüyor, ülke şöyle büyüyor. Lan insanlar intihar ediyor. Bakan değil misin? Ulan intihar edenlerle ilgilensene. Senin televizyon, sizin televizyon kanallarının anlattığı gibi siz onu seyredip onu görüyorsunuz. Ülke öyle değil kardeşim. Ulan pide alamadığı için insanlar intihar ediyor. Lan senin görevin değil mi bunları engellemek? Lan senin görevin gazeteciye, parti başkanına, ona buna. Eşkiya mısın lan sen? Beni alacakmış. Gençler diyorlar ya çok tın. Ulan beni mi korkutacaksın? Mahsuni Şerif ne diyor? Yiğit diyor muhtaç olmuş kuru soğana. Ulan millet kuru soğana muhtaç olmuş. Şanslı zengin kesim keyifte, geri kalan